Sevgili seyirciler, yayınımız esnasında ben elektronik posta adreslerimize devamlı yenilemiyorum ama tekrar etmek istiyorum. Asistan arkadaşlarımıza bırakabilirsiniz. Bize mail olarak da ulaşabilirsiniz. 0049 69 30 03 41 98 ve danisiyorum@samanyolutv.eu. Bu arada sizlerden gelen birkaç soruyu, daha doğrusu gelen soruların içerisinde birkaç tanesini biz başlıklarla seçtik. Bu başlıklarda bir herkesi ilgilendiren şekilde cevaplamaya çalışacağız. Yılmaz Bey, üniversitede okuyan 20 yaşında, evli olduğu halde ailesinin çocuk parası alma hakkı var mı? Necmiye Erdem sormuş Almanya'dan da. Ve Avrupa genelinde üniversitede okuyan, yüksek öğrenim yapan veya meslek yapan herkes var. Yani öğrenci konumunda bir kişi, evli de olsa ve 20 yaşında. Bu kişiler çocukları olduğu zaman hem çocukları için kendilerinin de anne babalarının yanında evliyse çocuk parası alma hakkı var mı anne babasının?
Var efendim Süleyman Bey. Hemen tavsiye ediyoruz. Derhal nereye gidecek? Familienkasse'ye gidecek. Oraya müracaatını bulunacak ve parasını alacak.
Normalde çoktan müracaat edip alıyor olmaları veya alınmış paranın devam etmesi lazım değil mi?
Şimdi önceden 27 yaşına kadar çocuk parası biliyorsunuz. 25'e geri çekildi. Ama halen okula gidiyorsanız, bir okul çerçevesinde halen ders ya da eğitim alıyorsanız alabilir. Haklısınız. Arkadaşımız geç kalmış. Tavsiyemiz derhal gitsin Familienkasse'ye müracaatını bulunsun.
Yani kendisi öğrenci olup ailesinin yanında kalan kişi evli bile olsa annesi onun babası alabilir.
Alabilir efendim.
Kendisinin çocuğu olduğunda da kendisi müracaat edip çocuğu için alabilir.
Evet.
Peki. Müracaat şartı Familienkassa, yani aile kasasına, bütün Avrupa ülkelerinde aile kasasına
Aile bağlı olduğu işsizlik ajantasına gidecek. Orada bir evet dairesi var onun.
bilgi verirler zaten. Peki. Bir diğer sorumuzu genel anlamda alalım yine. Bu sefer yine Nurten Aslan Hanım'ın sorusu, Aslan Hanım'ın sorusu Dillenburg'dan. Çocuğum özürlü, engellilerden bahsetmiştiniz. Ev yaptırmak istiyorlar. Devletten yardım alma hakkımız var mı? Engellilerin, genel anlamda soruyoruz. Engellilerin devletten yardım alma hakları. Aynı zamanda bu ister ev yaptırmak olsun, ister başka hususlarda var mı? Veya nelerde yapmaları gerekir?
Tabii var Süleyman Bey. Kindergeld çocuk parasıyla başlayalım. Özürlü çocukların, demin dedik 25, özürlü çocukların süresiz çocuk parası vardır.
Evet.
Annesi babası eğer zaten bakıyorsa buna alabilir. Rehabilite teşvikleri vardır. Mesela gelirler evine bakarlar, işte efendim bu evde banyonun değiştirilmesi gerekir, lavabonun değiştirilmesi gerekir. Bunların hepsi de onun kendisinin hem özürlülük derecesi hem de ne derecede ona birisinin bakması gerekir. Bakımlılık derecesine göre bir rapor belirlenir. Ona göre o devletten Pflegegeld alır. Farklı paralar da alabilir. Herhalde orada bir de böyle anlıyorum herhalde. Eğer ki ev filan, evle alakalı bir şey de var herhalde.
Daha doğrusu diyorlar ki ev yaptırmak istiyorlar.
Ev yaptırmak istiyoruz.
Özellik bir arz ediyor.
Şimdi burada zaten parayı, krediyi verecek olan bankalardır. Devletin bankaları vardır. KfW bankaları vardır. Buraya müracaatlarını yapsınlar lütfen. Bir şanslarını denesinler.
Yani hem yaptıracakları evle ilgili yardıma müracaat edebilirler hem de çocuklarının engellilik durumuna göre engelli oldukları kurum, müracaat ettikleri kuruma müracaat edip önce müracaat edecekler.
Evet. Evet. Evet.
Peki.
Sağlık sigortası orası da.
Bu arada yine
Birisi sağlık sigortası, diğeri de devletin teşvik bankaları.
teşvik bankaları. Peki. Seyircilerimizden gelen soruları almaya devam edeceğim ama ben bir de Yıldırım Bey'e döneyim. Yıldırım Bey, sizin hiç böyle gerek engellilik olsun, gerek de engellilik dışı, mesela bir ev yardımı için veya bir çocuk parası için veya bir sağlıkla ilgili özel aldığınız bir para var mı?
Şu ana kadar öyle bir aldığım para hiç olmadı.
Devletin sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan herhangi bir hak alıyor musunuz?
Şu ana kadar hiç almadım.
Siz hep çalışarak...
Hep çalışarak ama bazı siyah da çalıştım, kaçak iş de yaptım.
Tabii halk arasında bunun adı siyah iş diyorlar. Şu kağıtsız.
Ben şeyi çok duyuyorum vatandaşların, efendim işte ben gitmem işsizlik ajantasına ya da şu kuruma buraya gitmem, haklarımı almam, yine ben çalışırım, taşı kırarım, yararım, ekmeğimi kazanırım mantığı çok güzel.
Evet.
Yani güzel bir şey söylenecek bir şey yok ama devletin teşvikleri var. Bunları devlet vatandaşa gel benden al diyor. Yani burada ben vatandaşları çekinmesinler diyorum. Özellikle Yıldırım Bey gibi Türkiye'den gelmiş, Almanya'da doğmuş, büyümüş, hayatının bir çok fazla kısmını, büyük bir kısmını Almanya'da geçirmemiş olan vatandaşlar için söylüyorum. Muhakkak alsınlar bu yardımları.
Peki hiç sıkıntı çekmiyor musunuz? Hayatınız güllük gülistanlık mı Yıldırım Bey?
Sıkıntı çok çektim. Almanya'ya geldiğimden beri yani hemen hemen 4-5 sene çok sıkıntı çektim.
Nasıl yaşadınız?
Allah'ın bana verdiği sabırla.
Peki maddi gelirinizi nereden temin ettiniz?
Maddi gelirim önceden evliydim. Eşim çalışıyordu. Evime eşim bakıyordu. Yani o genelde çalışıyordu.
Çalışma hakkınız o an için yok muydu, ondan mıydı?
Çalışma hakkım vardı ama ben kaçak çalıştım. Arbeitsam'a gitmeye korktuk yani işin açıkçası.
Açıkçası siz bilgilenme eksikliği olduğu için kaçak çalışmaya mecbur oldunuz.
Evet.
Evet.
Evet, biraz öyle oldu. Arbeitsam'a gitmeye korktuk. Ne bileyim eşim dedi işte Arbeitsam'a gidersek dedi senin için kötü olmaz, kötü olur dedi. Ne bileyim başka sorunlar çıkabilir dedi. Belki Türkiye seni gönderebilirler dedi yani işsiz olduğun için. En iyisi sen dedi kaçak çalış. Ben dedi normal çalışayım. Öyle evi geçindiririz.
Şimdi Süleyman Bey
Peki kaçak çalışırken rizikosu daha çok.
bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazen işsizlik ajantasına yazılmama nedenlerini ben vatandaşlara, müvekkillere de özellikle soruyorum. Biliyorsunuz artık yeni entegre döneminde Almanya'da Almanca kurslarına teşvik ediyor işsizlik acentası. Zor koşuyor işte 100 saat, 50 saat, 70 saat gideceksin burada kursa katılacaksın filan. Almanca öğreneceksin. Bundan bazen birazcık kaçıyor vatandaş. Diyor ki ya gideceğim oraya yazılacağım, beni okula gönderecekler, bu saatten sonra ne olacağım filan. Düşüncesiyle gitmiyorlar.
Ama ben bunu yanlış buluyorum.
Evet. Burada esasında ilk iş biraz da insanların dilinden kaynaklanıyor.
Yanlış buluyorum. Tabii.
Ülkenin dilini. Evet. Siz geldiğinizde Almanca biliyor muydunuz?
Almanca hiç bilmiyordum. Almanca kursuna da gitmedim.
Peki nasıl anlaştınız?
Hep yok hiç, hep dışarıdan konuşarak.
Tarzanca mı?
Yani şu an ilerlettim.
Şimdi nasıl Almancanız? Şöyle mi? İş yerinde karşılıklı konuşmayla mı?
İş yerim genel İngiliz firmada olduğu için İngilizce konuşuyorum. İngilizcem Almancadan daha iyi.
Peki ama Almanca mutlaka kullanıyorsunuz. Bunu kulaktan dolmamış şu anda.
Tabii. Kulaktan, hep kulaktan duyma öğrendim.
Halbuki uyum yasaları çıktıktan sonra bir de yani Almanca kursu haklarınız da var.
Normalde Almanca bilmemiz lazım. Evet.
Anlaşılan o ki evet.
Şimdi onlar da yine haklar arasına giriyor.
Tabii. Ve yükümlülüğe de giriyor oturum alması için.
Onlar da yine hak. Daha demin saydığımız hakların bir tanesi de ben Almanya'da Almanca öğrenmek istiyorum da bir sosyal haktır.
Tabii. Bu Fransa'da ise Fransızca, Hollanda'da ise Hollandaca.
Bütün şu an Avrupa için geçerli. Almanya'da da bütün kurumlar bunun parasını ödüyor. Gidiyorsunuz ve orada Almancanızı öğreniyorsunuz.
Yılmaz Bey, ben şunu anlıyorum bu konuşmalardan. Öncelikle vatandaşlarımız ilk yapacakları resmi işlemler var. Bunları yaptıktan sonra dairelerle bir muhatap olacaklar. Biz vatandaşımıza sorduk, bakalım o konuda nasıl, ne cevaplar almışız, ona göre devam edelim.
Evet. Bakalım. Bakalım.
Görelim bakalım vatandaşlarımız ne cevaplar vermişler.
Almanya'ya ilk geldiğinizde resmi işler olarak ne yaptınız?
Resmi işler olarak ilk başta Anmeldung oturma müsaadesi şeyine başvuru yaptık. Orada ikamet başvurusunu yaptık ilk başta. Daha sonra oturma müsaadesini uzattık. Konsoloslukta yok, o pasaportu uzatmak için gitmiştik.
İlk olarak tabii bağlı bulunduğumuz Ausländerbehörde Yabancılar Dairesi'ne başvuruyoruz öncelikle. Ondan sonra sigorta kuruluşuyla AOK, bildiğimiz adıyla AOK, o kuruma başvuruyoruz. Ondan sonraki işlemler genelde bu tip işlemleri devam ettiriyoruz. Hangi işlem gerekiyorsa ama öncelikle Ausländerbehörde Yabancılar Dairesi'ne başvuruyoruz.
Okula gittim. Resmi işlem derken sadece oturum aldım. Onda bayağı uzun sürdü yani 8 sene sonra aldım. Küçük yaşta geldiğim için oturum gerekmiyordu. Oturum aldım, başka da bir şey yapmadım.
Evet Yılmaz Bey, ben şunu anlıyorum. Bir de vatandaşlarımız bazı şeyleri mesela 50. yıla girdik Almanya'da, Avrupa'da hala karıştırıyorlar. İlk yaptığınız iş dediğimiz zaman Anmeldung'a gidip oturum aldık. Yani önce ikametgaha gidip oturum aldık. Yani açıkçası Yabancılar Dairesi ile belediyeye gidip ikameti yapma farklılığı var.
Evet.
Biz başlıklarıyla bir kişinin ilk yapması gereken 3-4 temel başlık var. Nelerdir bir alabilir miyiz?
Şimdi bir de özellikle sosyal güvenlik haklarından yararlanabilmesi için de önemli. İkametini yaptıracak, gidecek yani anmelden olacak.
Almancası bu. Evet.
Evet. Ve sonra oturumunu Ondan sonra alacak. Nereden? Yabancılar Dairesi'nden. Anmeldung nerede yapılır? Daha demin dedik, muhtarlıkta, Rathaus'ta yapılır.
Belediyede.
Bürgerbüro'da yapılır. Ve ondan sonra yola açılır insan.
Ya eğer bu kişi çalışıyorsa, öğrenciyse, işçiyse ona göre durumları var herhalde, öyle mi?
Ondan sonra da değişiyor tabii ki. İşte iş kurumuna gidecek. Eğer ki işsizse hiçbir şeyi yok. Bakın şimdi gelmiş Yıldırım Bey gibi işte ikametgahını burada Rathaus'a yaptırmış. Sonra Yabancılar Dairesi'nden oturumunu almış. Gidecekti Arbeitsamt'a ya da yeni adıyla Arbeitsagentur'a. İkamet şeyini
Çalışma müsaadesi.
çalışma müsaadesini oradan alacaktı. Ondan sonra onlar belki iş bulabilirdi, belki iş verirlerdi, belki Almanca kursuna gönderirlerdi. Hayatı Almanya'da daha iyi adapte olurdu.
Henüz çalışma müsaadesi hakkı yoksa o devreyi boş geçirmek istemeyeceğini söyleyebilir.
Söyleyebilir, orada kurslara tabii olabilir, hatta meslek kurslarına gönderilebilir.
Evet.
Yani bunların hepsini yapabilir.
Yani vatandaşlarımız benim nasıl çalışma müsaadem yok, aile birleşmesiyle geldim, eşim çalışıyor diye çalışmayabiliyorlar. Halbuki burada yapacakları işler var ve bunun için devletin teşvikleri de var.
Tabii. Tabii.
Yıldırım Bey, siz geldiniz ilk nasılsa ben çalışamıyorum, öyle biliyordunuz. Hanım çalışıyor, dediniz kaçak çalışayım.
Evet.
Halbuki bakın kaçak olmadan çok güzel çalışma haklarınız vardı. Siz ilk geldiğinizde çalışma dairesine gitmedim dediniz ama daha sonra gittiğinizde nasıl bilgilendiniz? Ne bilgi verdiler?
Daha sonra gittiğimde benim çalışmamı söylediler. Yani iki sene süresiz çalışmam lazımdı. Ondan sonra yani süresiz
Çalışma hakkı elde edeceksiniz.
oturma hakkını da elde edeceğim, çalışma hakkını da elde edeceğim. Ama bana ilk başta çalışma hakkını verdiler zaten. Evli olduğum için.
Evli olduğu için.
Evli oldunuz.
Evet.
Peki. Sonra bu çalışma müsaadesini aldıktan sonra biraz daha rahatladınız herhalde ve direkt çalışmaya.
Çalışma müsaadesini daha yeni aldım yani. Çok fazla olmadı. 8 ay oldu.
Artık Schwarz dediğimiz Almancası, yani kara iş, kağıtsız iş yapmıyorsunuz.
Kara iş. Ama ben kara iş yaptım dedim de yani futbol amaçlı yaptım yani. Böyle belki 8-9 ay çalıştım. Fazla bir şey değil.
Yani futbolcu, futbol oynadınız.
Yani mesleğim de olmadığı için yani futboldan başka mesleğim yok.
Evet.
Yani yapamazdım bir şey.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu an ben bir İngiliz firmasına çalışıyorum. Telefon firmasını.
Yaptığınız iş nedir?
Yaptığım iş marketing yani kart pazarlıyoruz.
Var. Peki ama bunlar için de biliyorsunuz devletin sizi yetiştirebileceği teşvikler var. Mesleğinizi öğretebileceği, geliştirebileceği.
Tabii.
Çok güzel. Şimdi bu vatandaşlarımızın ilk yapacakları resmi işlemler bunlar. Ancak bu ön bilgileri nerelerden alabilirler? Yani Almanya'ya veya Avrupa'nın herhangi bir ülkesine vatandaş geldi Yılmaz Bey. Nerelerden bu bilgileri alabilir?
Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın göçmenler için bilgiler broşürü var. Bunu isterse ücretsiz isteme telefon hattı var.
Biraz önce gösterdiğimiz. Evet.
Bu telefon hattı bilmiyorum geçebilir mi arkadaşlar? 0 18 88 80 80 800 diye ararsa ücretsiz olarak isteyebilirler.
Yani buradan ücretsiz isteyebiliyorlar.
Aynı zamanda işsizlik acentalarında bulunmakta.
Evet.
Muhtarlıklarda da var bunlar. Ve hatta Türk konsolosluklarında da bazen bulunuyor.
Evet.
Oradan da istenilebilir.
Yani şu var, bir ülkenin, gittiğiniz bir ülkenin seyircilerimize genel anlamda dersek, İçişleri Bakanlığı'na mutlaka bir telefon rehberinden ulaşıp isteyin.
Tabii, tabii. Şimdi zaten bizim ben de özel olarak hukukçu olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türk vatandaşımız Türkiye'den Almanya değil Fransa, Hollanda'ya gelirken onların tam böyle dop dolu her şeyi bilinçle, yani her şeyi biliyor, geliyor. Burada teker teker hepsini yapıyor. Bu formatı istiyoruz aslında.
Dolayısıyla da şu var ama bunu istiyoruz da vatandaşımız gelmeden önce ülkeden bir ön bilgiyle gelmesi, burada ülkemize de bir vazife düşüyor. Yurt dışına çıkacak vatandaşları mutlaka bir bilgilendirme birimi.
Tabii. Evet, aynen. Öyle, ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Peki avukatlara müracaat etme. Genelde hep şu var aklımızda.
İşte bizi arıyorlar.
Ben bilgi, bu broşür yoksa o zaman ben avukata gideyim, avukata sorayım.
Evet.
Bunda da hemen şundan çekinebiliyor. Avukatların paraları yüksek oluyor.
Tabii.
Ben ne yapayım? Halbuki ön bilgileri size esasında ücretsiz de verebiliyorsunuz.
Tabii bunları ücretsiz de veriyoruz. İnternette sayfalarını söylüyoruz nerede diye.
Ve özel haklarını,
Ve hatta yani onu da söyleyelim yeniden. Avukatlara giderken danışma ücretini ödemek gibi bir mecburiyeti yok. Eğer ki Beratungshilfeschein alırsa.
yani yardım, ilk yardım ücreti.
Gelir tabii. Tabii bunu nereye gidecek? Yine kurum önemli burada. Adliyeye gidecek. Bağlı ikametgahını nereye yaptırmışsa oradaki adliyeye gidecek.
Ben bir yardım istiyorum diyecek.
Ben bir avukata gidip danışacağım diye. Orada Beratungshilfeschein veriyorlar.
Peki, biz Avrupa Birliği'nde bahsederken bu arada göz atmıştım, Fransa'dan bir gelen mail var. Tabii ülkelerden gelen mailler çok da ben Fransa'daki bu vatandaşımızın değişiklik olsun diye ifade etmek istiyorum. 4 senedir Türkiye'ye yerleştim. Ailemle 25 sene kaldım Fransa'da. Çocuklarım Fransa doğumlu, kimliklerini uzatmaya geldim ama okul sertifikası istiyorlar. Türkiye'de okuduklarını okuyorlar dedim, kabul etmediler. Dolayısıyla kimlikleri de günü bitecek. Fransa'da oturamayacaklar. Yani Fransa'daki süreleri, oturumları bitecek. Ben ne yapayım? Aslında sorudan vatandaşımızın Türkiye'ye yerleşmiş olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Burada müracaat edeceği yer veya bir avukatla mı bu işi çözmesi lazım?
Şimdi hayır, hiç avukat aslında gerekmez. Burada Almanya'dan örnek verelim. Eğer Almanya'da olsaydı bu dava, evet, Türkiye'de çocukların okula gittiğini, sertifikalarını, diplomalarını, bunları tercümeli, orası için geçerli, Fransa diliyle tercümeli, oraya sunacaklar Türkiye'de okula gidiyor diye çocuğumuz.
Evet. Bu en doğal hakkı kişinin dolayısıyla.
Almanya için bunu örneğe alacak olursak, Almanya için de aynısı geçerli. Bunu yapacak, hükümlü.
Vatandaşımızın bir ifadesi var. Dedim kabul etmiyorlar, haklı, belge sunması lazım.
Belge sun. Bak daha demin biz ne dedik? Sosyal güvenlik nedir dedik? Devletin teşvikleri ve karşılığında da vatandaşların yükümlülüğü.
Yükümlülük. Tabii bu yükümlülüğüm olmadan olmaz. Peki aynı şekilde Fransa'dan Türkiye'ye 4 sene aynı şekilde yerleşen var. Fransız oturum kartlarımızda sıkıntı çıkabilir mi diye de soruyorlar. Yani sen bu yükümlülüklerini yerine getirmedin, biz senin Fransız vatandaşlığını alırız diyebilirler mi?
Şimdi Almanya için yeniden bir örnek. Almanya ile başlayalım.
Avrupa Birliği olduğuna göre.
Almanya'da Türk vatandaşı iseniz 6 aydan daha fazla kalamazsınız Türkiye'de.
Evet.
Kaldığınız zaman isterseniz nasıl bir oturumunuz olursa olsun iptal edilir o.
Evet.
Orası için de Fransa için de aynısı geçerli. Orada da belirli süreleri geçirmemeleri gerekir.
Yani süreyi mutlaka devletin tanıdığı o süre var. O süre zarfında açtıktan sonra mutlaka bir...
Tabii, tabii. Oradaki yabancılar dairesine gidecek, diyecek ki ben Türkiye'ye gidiyorum, 6 aylık, 1 yıllık. Oradan bir ekstra bir ruhsat, bir izin alacak. Devletin izniyle daha fazla da kalabilir. Almanya için de aynısı geçerli.
Yıldırım Bey, siz Alman vatandaşına müracaat ettiniz mi?
Daha etmedim.
Etmeyi düşünüyor musunuz?
Öyle bir şey düşünmüyorum.
Eşiniz, siz ilk önce eş aile birleşimi yapmıştınız. Şimdi ayrısınız.
Aile birleşimi ayrıyım, evet 3 senedir ayrıyım.
Kendinize ait bağımsız oturumunuz mu var?
Kendime ait evet süresiz bağımsız oturum aldım.
Şimdi Almanya, Alman vatandaşına müracaat etmek için gerekli şartları biliyor musunuz?
Hiçbirini bilmiyorum.
Yılmaz Bey ne dersiniz? 6 yıldır Almanya'da. Alman vatandaşlığının süresiz oturum var. Alman vatandaşlığı için hangi şartlar Yıldırım Bey'in bilmesi lazım?
Şimdi Yıldırım Bey şimdi bunu bilmesi lazım. İlk önce Almancası olacak, Almanya'da belirli bir yılı geçirecek. Eskiden o Almanya'da 8 yıl, eskiden o yoktu mesela.
8 yıl şartı.
Yani o bazı bu şartlar yoktu. Bunlar gittikçe zorlaşıyor. Biz ne diyoruz? Çabuk bu haklardan yararlanmak gerekir. Özellikle Alman vatandaşlığı gibi filan mevzuatlarda çabuk davranmak gerekir. Tavsiyemiz lütfen 2 yılı kalmış. Onda bekledi.
Dil.
6 yıldır buradasın.
7 yıl olacak.
7 yıldır. Sonra Almanca nasıl?
Hemen Almancayı başlayacak. İlk işiniz Almanca.
Almancam perfect değil. İdare eder.
Yani sözlü öyle de yazılı, kağıtlı, belgeli bir şeyiniz yok.
Yok.
Belgeli olacak. Yani B1 uluslararası sertifikayı alacaklar.
Evet. Evet.
Evet sevgili seyirciler, hayatın içinden Yıldırım Bey'le yaşadıklarını bir parça siz de algılıyorsunuz. Sizlere de benzer. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.